DEİK üyeliği bana çok müsbet bir katkı sağladı. Yaklaşık sanıyorum 15 yıldır üyeyim. Bir defa çok iyi insanlarla tanışıyoruz. Dünyanın her yerinde network'ümüz var. İş adamlarının en önemli veri kaynağı network'tür. DEİK vasıtasıyla bu network'e ulaşıyoruz. Bu network'e ulaşmak için üye olmalılar ve büyük bir dayanışma örneği seçebilirler. Seyahatlerinde biz 140 ülkede teşkilatlanmış bir yapıyız. Dolayısıyla bu demektir ki dünya ticaretinin büyük bir bölümü bu 140 ülkede geçiyor. Dolayısıyla iş adamlarımızın DEİK'e üye olmasının en büyük faydası karşı ülkedeki raporların ve bilgilerin doğruca alınmasını sağlar. DEİK hakikaten insanları bir araya getiren, çok hoş sohbetlerin yapıldığı ve bu sohbetlerin dayanışmanın işe dönüştürüldüğü bir haldir. Bakü'de uzun uzun misafirlerimiz olur, Gürcistan'da misafirlerimiz olur. Onların hatıraları canlanır ve biz her zaman deriz ki DEİK'te buluşalım. Güzel hatıralarımızı orada canlandıralım. Şimdi onları ben sıralamaya kalksam çok uzun sürecek. O yüzden beni tanıyanlar bilirler ki çok güzel hatıralar vardır aramızda. İş adamları dayanışmasıdır.